Şahit olduğumuz bıçak türü. Bunu neden yapıyoruz? Şimdi hani yok. Manda boynu, manda. Bizim burada kamış metresi var. Camış derler. Hayvanın boynuzunun iç, en uç, uç, uç kısmındaki dolu bölümü. Burayı keserle böyle yontarak sapı şu hale düşürüyoruz. Daha sonra işte bunun tesviyesini yapıyoruz. Tesviye yaptıktan sonra e, bilezik yatağını açıyoruz. Bileziğine buraya geçtikten sonra bunu deliyoruz. Deldikten sonra böyle testeremiz var. Şu testereyle orta kanalını açıyoruz. Yani bıçağın yatağını şurada gördüğünüz. Daha sonra çeliğini kesiyoruz. Yani her bir çeliği bıçağın boyuna göre çakısını, bıçkısını kesiyoruz. Daha dövmek suretiyle de şekillendiriyoruz. Ondan sonra işaretleyip sapına göre yüzü yerleştiriyoruz. Ondan sonra dövüyoruz tekrar. Bu şekilde damga vuruyoruz. Bak herkesin adı burada yazar. Bunu yapan ustanın adı burada yazar.
Her usta kendi damgasını vuruyor.
Benim burada Ferhat Minareci diyor. Öbüründe Salim Göktepe ya da işte Bıçakçı Ahmet. Neyse. Ondan sonra bunu ısıl işlem dediğimiz ocakta su verme işlemi yapıyoruz. Soru sormak isteyen bir çocuk arkadaş vardı içimizde. Sen miydin o? Sırayla sorun, ben cevap vereyim size.
Hayırlı işler.
Her sene bir çift boynuz atar.
Yani öldürmüyorlar. Kafasından kesip bırakıyor, yenisi çıkıyor.
Bunun için hayvan vurulmuyor, tamam mı? Köylü vatandaş ormanda mantar toplarken ya da çalışırken ya da hayvan güderken onlara rastlıyor, onu buluyor. Buraya getiriyor. Biz de ondan bıçak yapıyoruz.
Bu ablamız bir şey soruyor bize.
Söyle ablacığım.
Unuttu soruyu. Sen cevap verene kadar gitti işte.
Onlar bizim değil. Onlar e, dışarıda yapılan bıçak.
Bak şunlar böyle tahtadan da yapılabiliyor. Ceviz ağacından, meşe ağacından.